Ha. Aa, o da ne? Etrafta kar yağıyor. Ne güzel. İnşallah bu gerçektir. Aa, halen yağmur yağıyor. O da ne? Of! Bunlar kim? Hey! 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 Adamlar bize bak, bana bakar mısınız?
Ne? Görüyor musun Mahmut? Bu o.
Ben kimmişim ki?
Biziz biziz. Ee, Mahmut Müsellim'den ben zengin.
Aa, zengin amca siz hani gelmeyecektiniz? Neden şöyle geldiniz?
Vallahi canımız sıkıldı, biz de geldik.
He, canınız sıkıldı siz de geldiniz. Demek ki benim fikrime katıldınız oluyor değil mi?
Evet evet.
Yanındaki Mahmut Müsellim amca mı?
Evet.
İkiniz de kılık değiştirerek mi geldiniz? Neden ki?
Evet, kılık değiştirerek geldik. Çünkü bizi öldürecek birileri vardı.
Ne? Onların gebertirim hepsini ben. Korkmayın siz.
Ama çok fenalardı gerçekten.
Korkmayın korkmayın. Ben hepsini alırım.
Tamam. Hadi evimize gidelim.
Mahmut Müsellim amca sen nasılsın? İyiyim oğlum. Ha. Tamam daha iyi oldu. Hadi bakalım. Ha, yam, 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 yam. <laughs> Ne oldu? Rüyamda yağmur yağıyordu. Camdan bakayım yağmur yağıyor mu? Evet yine yağıyor yağmur. Bir de akşam rüyamda. Akşam Mahmut Müsellim amcayla zengin, zengin amcanın geldiğini görmüştüm. Acaba doğru olabilir mi? Onlar gelmiş olabilir mi? Akşam olsa da benim gitmem lazım. Mahmut Müsellim amcaya sormam lazım. Ama ilk önce uyumalıyım. Evet daha iyi. Gecenin yarısında uyanmak kötüdür. Uykusuz kalırız. Yatalım bakalım. Ha, çok güzeldi. Şimdi benim gitmem lazım. Evet şurayı açayım bakayım. Kapatayım.
Evet. Gidelim Mahmut Müsellim amcanın yanına. Burada mıydı ya o? Evet evet buradaydı. Hadi bakalım. Şimdi hazırım değil mi? Evet hazırsın Yakup. Ay ya uf. Gerçek göbek adamı söyledim. Hazırım. Fakir. Evet hadi bakalım. Evet hazırım, gideyim bakayım. Hoppala, kapımızı da kapatalım. Şimdi ona söyleme vakti. Sen neden? Sen neden buralara bunları koyuyorsun ya? Çok sinirimi bozuyor vallahi ya. Sorma. Kamil abi, Kamil abi merhaba. Merhaba oğlum. Kamil abi, ben rüyamda ne gördüm biliyor musun? Çok müthiş ve heyecanlıydım. Niye, neden, ne gördün ki? Ben niye gördüğümü rüyayı bilmiyorum ama şey, e, ben şeyi biliyorum Kamil amca. Niye oğlum? E, Kamil amca, ben rüyamda zengin amcayla Mahmut Müsellim amcanın geldiğini görmüştüm. Oğlum, bu senin kaderin. Eminim geleceklerdir. Nasıl ya? Nasıl? Amca senin kaşların bile çık, ortasını kes bence. Jiletle vur bir tane. <laughs> Oğlum dalga geçme öyle. Büyüklerine saygılı ol. Ama vallahi Recep İvedik diye bir film izlemiştim. Ondaki bile bundan kötüydü yani. Bundan daha iyiydi. Oğlum bak öyle deme. Tamam Mahmut Müsellim amca. Telefonla yine arayalım mı? Tamam oğlum. Ama yok yok ya, aramayak. Yine de biz aramayak. Aynen oğlum. Aramaya gerek yok bence. Ama Mahmut Selim amca gelir eminim ben oğlum. Ha, tamam tamam. Tamam Kamil abi. Biz yine gidelim. Evimize yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Evimiz de çok güzel ama. Ben bir şu... Oo, burada neydi onun adı? Teras mı neydi? Çardak yapmış biri. Evet, on numara olmuş. Allah be, düştüm.
Tamam. Şimdi tamam. On numara oldu, tamam. Kırmıştım burayı. Hadi bakalım. Şu metrobüs istasyonunu, istasyonunu çok merak etmiştim. Hangi yerden? Bu sefer bu, bu taraftan gidin, bu taraftaki nereye açılıyor? Ha? Lan sizin ne işiniz var burada? Burada boğulup ölürsünüz. Burada çok az şey var. Hmm. Ben de bir bu metrobüsü gezeyim mi ya? Bekle. Evet ama çok uzun bir yol bu. Bir de koşarız. Vay be. Bunun için var ya şu tren şeyine baş alsak var ya on numara hıp hızlı gideriz biz. Ya da alayım mı ya? Aynen ya. Biz alalım buranın ta sonuna gidelim. Aynen. Biraz oyun oynamış da oluruz. Tehlikeli olmaz inşallah. Eyvah, çıkamıyor muyum ben? Buradan çıkmak yok mu? Ha, tamam çıktım ya. Üf. Çok yoruldum. Alalım bakalım hadi. Evet ya, gördüğünüz gibi koşa koşa gideceğim şimdi. Elimde her şeyim var. Koşa koşa başa başa gideceğiz. Şöyle şu karşı en sona kadar gideceğim çünkü çok seviyorum ben böyle yerleri. Vay be, park çıkışı bile varmış. Çok güzel, bir ara parkta da oynarım ben. Bir ara önceden de söylemiştim. Ama Selma amcayla gidelim ziyarete. Bu neymiş? Ya böyle şu. Ben bunu buraya koyayım. Ready. Hadi bakalım. Oley yuhu, gideceğiz şimdi kendi kendime bakın. Gördüğünüz gibi başıboş. Oley! Çok güzelmiş bu. Oley! Oley! On numara koşuyoruz gidiyoruz valla. Kenara çekilin. Kenara çekilin. Oley! Oley! Ne oldu lan? Oley! Hoppa! Of, çok fenaydı ola. Oley be! Oley, inşallah uzakta gitmeyiz. Aman boş ver. Çok güzel böyle gidiyoruz. Gördük. Gördük. Oley, döneceğiz şimdi birazdan. Hop hop. Ah. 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 Ah.
Aa, kafam. Aa, aa, kafam. Aa, çarptım. Aa, kafam. Aa. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar izlemek istiyorsanız abonelere abanmayı unutmayıp like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bay bay.